Arkadaşlar hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft'ta Hexxit maceramıza kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz ve tüm yorumları okudum. İstenilen bir kılıç var. Hani kalın kılıçmış galiba. Kalın kılıç mı, büyük kılıç mı? Öyle bir şeydi, tam hatırlamıyorum. O kılıcı bu bölüm yapacağız arkadaşlar. Onun dışında sizlerle sohbet etmek istediğim konular var. Misal abi, internetiniz gidince siz ne yapıyorsunuz? Hani şahsen ben eski bilgisayarımdayken Spider Soytarı oynuyordum, belki bilirsiniz. Solitaire Soytarı mıydı? Tam bilmiyorum. Bir kart oyunuydu. Hani papaz, kız, joker, ondan sonra 10'dan 2'ye kadar sıralarsın. Ası da atarsın falan. Bir deste yapmış olursun. O sana puan getirir. İnternetim gittiği zaman sürekli onu oynuyordum. Ancak Windows 8'de galiba o oyun yok. O yüzden birazcık kendimi boşlukta hissettim internetim gittiği zaman. Son 1-2 gündür böyle internette sıkıntılar yaşıyorum. <clears throat> Ve gerçekten kendimi boşlukta hissettim internet gidince. Ama ne yaptım? Beklemekle yetinmedim arkadaşlar. Gidip hobilerimle ilgilendim. Yu-Gi-Oh kartlarına büyük bir ilgi duyuyordum. Gittim onları satan mağazaları, firmaları araştırdım ve nihayet kartlarımı aldım. Ufak tefek sıkıntıları var. Şimdi hiç sıkıntısız desem yalan söylemiş olurum. Ufak tefek sıkıntıları var. Kılıç mi yazacağım? Dostum ne yazacağım ben? Sword mu yazacağım? Aynen, galiba sword yazacağım. Bunu mu? Bundan mı bahsediyorsunuz abi? Ben bunu yapamam ki şu an. Hangisinden olanı yapabilirim acaba? Ender'den de yapamam. Living Metal diyor. Living Metal'im de yok. Diamond'um da yok. Ha. Iron Giant Sword. Abo. Kaç tane demir istiyor abi? 6 tane demir istiyor. Vay canına. <clears throat> Gayet sağlam bir kılıca benziyor. Pekala, bu kılıcı yapalım arkadaşlar. Sizleri kırmayacağım. Demirden sağlam bir kılıcımız olsun. Ya işte söylemiş olduğum gibi birazcık hobilerimle ilgilenmeye başladım. Kartların peşine düştüm, gittim ve satın aldım. Şöyle ufak tefek sıkıntıları var. İsimleri tam olarak çevirememişler. Evet, 6 tane. İsimleri tam olarak çevirememişler. Hayvan gibi kılıç abi, şuna bak ya. Tam olarak çevirmekten ziyade şu alttakiydi kullanılmış eşyalar. Ay bir sözümü tamamlasam keşke. Hani <clears throat> tam olarak belirtmekten ziyade, tam olarak yazmaktan ziyade isimleri birazcık yanlış yazmışlar. İsimler orijinaldir. Hani Türkçe'de yazsan, İngilizce'de yazsan, Almanca'da yazsan isim orijinaldir. O kartın ismi Ahmet ise Ahmet olarak kalmalıdır. Ki kartlarda Ahmet diye bir isim görsem muhtemelen ben bu oyun kartlarına ilgi duymazdım. Orada birazcık hata yapmışlar. Bir de ben gittim 4 paket aldım, 4 deste aldım. Bana her birinin farklı olduğu söylendi ama hepsi birbirinin aynıymış. Yani toplamda bir destede 51 kart var. Bu 51 kart 4 destede de mevcut. Bir tane hatalı kart var arkadaşlar. Arızalı kart. Bilerek bırakıldığını düşünüyorum. O arızalı karttan sonra ikinci deste baştan başlıyor. Tekrar arızalı kart. Baştan başlıyor. Tekrar arızalı kart. O şekilde basım yapmışlar ama bana destelerin hepsi farklı diye söylediler.
Kazık attılar bana. Kazık yedim. Ama açıkçası pek umurumda değil. Yani pek umurumda değil derken ben gerçekten büyük bir Yu-Gi-Oh hayranıyım. <clears throat> Bu yüzden yediğim kazık pek fazla gözüme batmıyor açıkçası. Neyse. Efendim biz ne yapacaktık yahu? Büyük kılıç yaptım. Başka ne yapacaktım ben? Ya ben çalışmıştım gerçekten, dersime çalıştım abi ya. Çalışmıştım ya. Tam da güzel bir şeyler yapacaktım. Ha şunu da öğrendim. Bizim gitmiş olduğumuz ve dayak yediğimiz mekan var ya, aha şu kale. Buranın en altında bir tane şey varmış abi. Boss varmış. Boss'u kestikten sonra da çok büyük hediye mi çıkıyormuş? Bir şey oluyormuş. Belki de beni trollediniz. Tam bilmiyorum da ben gariban gariban gidiyorum abi. Gidip dayağımı yiyip geleceğim. Efendi efendi dayağımı yiyip geleceğim. Ha, bu arada Emerald Shard'a sağ tıkladığım zaman 8 tanesine mi ne sağ tıkladığımda güzel bir şey oluyormuş. Bir saniye bir deneyeyim. Emerald Shard. Ay abi sağ tıklıyorum. Sol tıklıyorum. Hiçbir şey değişmiyor. Dalga mı geçiyorsunuz abi? Troll mü? Troll mü yine? Ha, dur ya, okla şeyi alayım. Ivır zıvırlar bölümüne de atarım da. Ok işe yarar. Neyse. Muhtemelen troll değil, ben beceremedim. Şimdi buranın üst katı serbest. Şuradan aşağı bir inelim ama abi bir saniye bir saniye bir saniye. Neydi abi? Aha, alt tab yaptık, oyun öldü tabi. Şu an oyunu görmüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. Aa güzel, böyle de oynayabiliyorsam ne mutlu bana. Hatta ben böyle oynayayım abi. Tam ekranı açık yaptığım zaman ne oluyor biliyor musun? Aha böyle de sapıtıyor. Neyse ben bunu düzelteceğim. Bir saniye bir saniye. Şöyle yap. Düzel. Hayvan herif seni. Oğlum. Ya Rabbel Alemin, bir düzeleceğim mi? Aha. Crashed hatası. Of. Allah'ım niye hep böyle oluyor ya? Bu oyunda alt tab yaptığın zaman abi crashed hatası. Hop. Şş. Milletin gözünü bozan. Hayvan herif. Abi adam milletin gözünü bozacak ya. Nasıl bir sistemin var arkadaş bilmiyorum ki, milletin gözünü bozacaksın ya. Bılıp bılıp gidiyor gidiyor geliyor, şu an yanıt vermiyor arkadaşlar, bir saniye birazdan düzelir sanırım. Şey yapacaktım ya, şu keep inventory nasıl yazılıyor onu bir öğreneyim de adam akıllı. Geldi mi oyun? Şu an geldi muhtemelen. Bir saniye, ayarlar, video ayarları, tam ekranı. Bir tam ekrandan çıkayım. Hadi dostum başarabilirsin. Okey, okey, ayarlar kısmında. Abi sekip sekip durma bak, milletin gözünü bozacaksın ya. Arkadaşlar hemen sizin 2 dakikanızı rica edeceğim. Minecraft envanter hilesi. Envanter hack. Envanter hilesi derken ulan envanteri nasıl kilitleyeceğim? Envanter kodu o kadar insan yorumda yazdı. Şimdi ben yorumlara bakmaya üşeniyorum abi. Üşeniyorum değil, bulamayabilirim. Çok fazla yorum var çünkü. Nasıldı lan? Keep inventory bir şeydi. Game rule bilmem ne. Game rule keep inventory true. Okey.
Deneyelim. Şimdi video ayarları. Tam ekran açık. Oyunumuza bir giriş yapalım. Oyun patladı zaten. Öyle böyle değil. Çok efsane patladı. Çok güzel yerde bırakmışız yalnız. Örümcekler kuduruyor. Hormonlu abicim bunlar. Hormonlu hormonlu. Şimdi T. Game Rule Keep Inventory True. Buydu değil mi? Oyun modunuz güncellendi. Şimdi öldüğümde gitmiyor inşallah. <clears throat> Abi çünkü ben bunda öldüğümde her seferinde itemleri geri toplamaya kalkarsam işim iş. Abi gelin teker teker keseceğim. Oha. Kodumu oturtuyormuş zaten bu. Abi hormonlu örümcek geldi ya. Şşt, örümcek. Abi bu örümcekler neden hormonlu? Böyle böyle ben temizlerim burayı ya. Tamam, zombilerden sıkıntı olmaz. Ya zombinin en baba mutasyonlusu bile yani şey. Çok dert değil. Kardeş. Kardeş yalnız biriniz okluyorsunuz, biriniz zehirliyorsunuz. Ayıp yahu. Ayıp yahu. İnsan gibi girişin ya. Cidden ayıp yani. Bu yaptığınız insanlığa sığmaz kardeşim. O ne abi? O da mutasyonlu iskelet herhalde. Mutasyonlu değil, zırhlı. O da iyiymiş. Kardeş kafan güzelmiş, güle güle kullan. Abi niye iki tane birden spamlıyorsun? Bunlar beni delik deşik eder ya. Erkekseniz gelin oğlum. Erkekseniz gelin. Bizde geri vites yok. İcabında ileriden döneriz ama. Hoppa. Abi çüş 88 tane, niye 88 tane spamlıyorsun? Delik deşik oldum yemin ederim. Bak bir saniye, ben bir F5'e bassam götüm başım delinmiştir ha. Bunlar beni delik deşik etmiştir. Abi, abicim, abicim, abicim parayla değil sırayla kardeşim. Abi hemen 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 hemen. Patlayın. Patlayın, ağzınıza tüküreyim sizin, patlayın. Abi üst kattan da geliyor herif. Alt kattan herif desteğe gelmiş yahu. Edep ya, edep ya. Edep ya. Sen ne bakıyorsun oradan? Aha kılıcı yanlış yere attık. Arkadaşlar lütfen bu kadar edepsiz olmayalım. Ben şuradan bir iki şey alıp gideceğim. Abicim, abicim bak. Bak edepsizlik ediyorsun. Ben bunları almamam mı gerekiyordu lan? Geri mi doluyordu bunlar? Yok, onun olayı farklıydı. Abi bir saniye, bir saniye. Bir saniye bak. Bak mutasyonlu geldi bak. Ağzına vuracağım. Ağzına vurduğumun ceperkülü. Yakıyor. Yanacaksın. Cayır cayır yanacaksın dedi bana. Yanacaksın diyordu. Cayır cayır yanacaksın. Harbiden de uygulamalı olarak gösterdi lan herif. Abi bir saniye. Bak düşme riskim var. Kardeş düşersem döverim sizi.
Abi bir şurayı kapatabilseydik iyiydi. Abi bak çok fazla geliyorsunuz. İnsan gibi gelin, insan gibi. Ay insan! İnsandan doğanlar insan olurlar. Hayvandan doğanlar da hayvan olurlar deyip muhteşem felsefemi dünyaya duyurduktan sonra gidip intihar edeceğim. Yağlı kazın üzerine oturacağım abi. Çünkü o türküden sonra yaşamanın bir anlamı yok. Artık hayat çok anlamsız. Bak bak geliyor. Ya kanka. 2 dakika huzur verin be. Abi 2 tane taş ver. 2 tane taş ver. Gözünü seveyim. 2 tane taş ver. Bir gelmeyin şuradan da bir rahat verin ya. Şuraya bir meşale atalım da abi. Şeyin bura olduğu anlaşılsın. Gidiş yerinin. Abi şu alt üst katları falan kapata kapata gidelim ya. Lak lak düşüyoruz aşağı böyle. Sonra dayak yiyoruz. Arkadaş burayı da toplamak mümkün değil ki. Delik deşik etmiş. Buranın mimarı malzemeden çalmış abi. Yani malzemeden çalmış. Açık ve net. Kusura bakmayın da kazıklanmışsınız yani. Buranın mimarı malzemeden çalmış abi. Hatta malzemeyi inkar etmiş. Böyle bir şey olabilir mi ya? Herif malzemeyi inkar etti abi. Bir yeri açıyoruz, bir yerden daha açılıyor. Ne oluyor lan? Bir yeri kapatıyorum, bir yerden açılıyor. Bir yeri kapatıyorum, bir yerden açılıyor. Heh. Tamam. Tamam abi şimdi gelin ya. Şimdi gelin ya. Oo, gelmeseniz sanki daha iyi. Kardeş kalın kılıç da yamulacak hani. Ben kalın kılıcı nasıl tamir edeceğim abi? Demir lazım. Bakayım hele aşağıda chest var mı? Var. Kanka hemen ne yapıyoruz? What the şipagat? What the Allah! Bittik artık, bittik. 60, 70, 80. Eyvah, yine bok yedik ya. Abi yine mi? Yine mi Fatma Gül? Yine mi Fatma Gül? No Fatma Gül. No. Please. Abi no. Abi teşekkür ederim. Abi ne olur abi. Abi lütfen. Abi çoluğum çocuğum var. Abi ben buradan yalnız bunları kesiyorum da arkadan öncü kuvvetler bir gelecekler, bize döşeyecekler ha. Abi şu kalbi alır mısın? Teşekkür ederim. Ya kardeş siz bir 2 dakika bekleyin orada. 2 dakika bir huzur verin ya. Bunlar ne abi? Bir huzur vermediniz ya. Bir huzur vermediniz ya. Zehirliyor değil mi? Abi bu ne? Bu ne? Ben burayı yağmalamaya gelmeden önce daha mutlu bir insandım. Ya ben burayı yağmalamaya gelmeden <laughs> önce kendimi daha iyi hissediyordum. Bu ne yani abi? Redstone'u al bari. Ya hayvan herif, redstone'u al. Ne yapacağım mezarı?
Abi ben eve gidiyorum ya. Ben eve gidiyorum gerçekten yani. Chestlerin içinden hiçbir şey mi çıkmaz arkadaş? Hiçbir şey çıkmıyor ya. Boş. Hakikaten boş. Biri gelip hortumlayıp trolledi mi ne yapıyor? Kesiyoruz kesiyoruz boş. Ovalıyorum ovalıyorum. Çıkmıyor. Bu Dodoların üstüne binebiliyorduk galiba. Çoboko da ben Dodo diyeceğim buna. Ne bileyim Dodo diyesim geldi abi. Dodo sanki daha samimi gibi. Benim evim nerede? Dodo eve götür beni. Aa tamam gördüm evimi ya. Kanka sen havuç mu yiyordun? Yiyorsan da şu an yanımda havuç yok. Ama birinizi evcilleştireceğim kanka. Hiç merak etmeyin. Birinizi evcilleştireceğim. Bir eğer yapacağım. Bineceğim üstüne vuracağım kırbacı. Yani kırbacı vurmasam da abi. Bineceğim yani. Beni diyar diyar dolaştıracak. Ha bana şey diye yorum gelmişti ya. Maceracı modunda oyna. Hani böyle sırt çantanı hazırla abi. Gerekenleri al. Yardır yardır sık. Hexxit'te şey yapma böyle. Hani Hexxit'te bir alana yerleşme. Yerleşirsen oyunun tadı çıkmaz diye onu ayarlarız abi. Onu ayarlarız. Ne şekilde ayarlarız? Önce ben birazcık oyunu öğreneyim. Yani şu an o abi bu ne? Abi bu ne? Ya ben şu an oyunu bilmiyorum yani, böyle ortalıkta dolaşıyorum belki bir şeyler kaparım diye. O yüzden arkadaşlar öncelikle bir oyunu öğrenmem gerekiyor ki hani oyunu öğrendikten sonra daha rahat yardırırız, daha rahat oynarız maceracı modunda. Oyunu bilmeden nasıl oynayayım abi ben maceracı modunda? Hiçbir şey bilmem etmem. Aa, Dagger'ımı da geri almışım. Dagger'ım pazardan, Allah korusun nazardan kardeş. Burası neydi abi? Redstone'u biz nereye atıyorduk? Buraya atıyorduk değil mi? Hani bunları blok haline falan getiririz. O maceraya çıkılır illaki. Bir saniye abi. Şimdi sağ tıklıyorum. Abi hiçbir şey olmuyor. Emerald Shard'a sağ tıkla. Benim mouse'umun sağ tuşu mu bozuk? Hiç işlevsel değil galiba. Benim mouse'un sağ tuşu. Hop. Kanka şeyleri geri al. Bunları. Bir saniye. Abi şu işlevini bilmediğim ıvır zıvırlar bölümü nerede? Burada değil. Buradaydı galiba. Bunlar ne abi Allah aşkına ya. Çohopedia. Çohopedia ne abi? Çohopedia ne la? Bu ne abi? Necromonster şeyi oldu bu. Hayda. Necromonster şeyini almışız Çohopedia yerine. Bu ne? The Chopedia by Torojoma. Bir Chocobos tamam. Ha. Anlıyorum ya sanki. Dur. Ha. Hepsinde aynı şeyler mi yazıyor? Hepsinde aynı şeyler yazıyorsa ben niye bunları biriktiriyorum? Bak bu da güzel bir soru. Bence bu soruyu kendime sormalıyım ve ölçüp biçip kafamda tartıp bir cevap bulmalıyım buna. Niye yanımda taşıyorum ulan harbi?
Abi bir saniye. Şunu nereye koyuyorduk ya? Ha, kömür. Abi kömürü de buraya koyalım da bir dakika. Şu ıvır zıvırı nereye koyuyorduk? Şuraya mı? Galiba burayaydı. Aynen burayaymış. <clears throat> Uyuyalım da abi. Yani gece tekrar o kuleye tekrar iner, o kuleyi bitirmeye çalışırız. Acayip bir şeydi ya. Ya da dur dur dur. Çokobolarla uğraşacağım abi. Önce çokobolarla. Çokobo mu çokobo mu artık nasıl okunuyorsa. Abi bu ne ya? Ben bunu nasıl tamir ettireceğim? Neyse ki level sorunu falan yok oyunda. Evet. Nah tamir ederim ben bunu. Nasıl tamir edeceğim? Şey yaptım mı ki? Abi şimdi bak. 3 tane bloktan 3 tane bloğu bu hale getirdim. Oho, ben şey bile yapamıyorum ki. Abi yenisini yaparım daha iyi. Yani yenisini yaparım daha iyi yani. Benim gidip demir bulmam lazım. Demirden bol bir şey yok diyorsunuz da abi doğru. Gerçekten çok fazla demir çıkıyor normal oyuna nazaran ama demir de çok lazım be abi şu an. Yani ana madde gibi bir şey demir. Çokobolar şey yiyordur umarım. Ha abi benim bunları kırmam lazımmış. Tamam tamam bir saniye. Benim jeton yeni yeni çalışmaya başladı. Buralara şey yapacakmışız abi. Buralara meşale. Çünkü suyun erimesi lazımmış. Eğer su erimezse ben üstüne basmasam bile bunların ekim alanı durabiliyormuş. Ha, bunların ekimi durabiliyormuş yani. Ve ben ekimin durmasını istemiyorum. Buzu kıracak mıydım? Bak moruk yanlış bir şey yaparım şimdi. Aa tamam. Tamam, kırınca su oluyorsa problem yok. Kırınca su oluyorsa kıralım abi. Ben buzu kırınca yok oluyor zannediyordum. Nasıl bir cahillikse bendeki. Yalnız niye böyle bir alana düştüm ben onu anlamadım. Yani niye günlük gülistanlık bir köye düşmedim arkadaş ben ya. Şimdi bir saniye. Şunları da bir toplayalım. Abi bunları değil, bana tohumları vermen lazım ki ben bunları bir ekeyim. Farkındayım. Bunda da tarlayla uğraşıyorum ama hani çokoboları ilgisini ne çekiyor bilmiyorum. Çokobolara kendim de kullanmak istiyorum artık. Abi yine buz tutuyor. Yine buz tutuyor. Ben kırıyorum, yine buz tutuyor. Kırıyorum kırıyorum olmuyor. Kırıyorum kırıyorum olmuyor. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Ben en iyisi kendi evime ayrı bir tarla kurayım ya. Hepsini yapacak malzemem var zaten. En güzeli o olur herhalde. Kendi evime ayrı bir tarla kurmak. Bir alt kat yaparım. Abi siz yerleşik yaşama geçme dedikçe ben iyice yerleşiyorum ha, farkında mısınız? Böyle iyice kurulmaya başladım. Hani bir an önce çanta manta yapayım. Üstümü başımı toplayıp maceracı modunda gezeyim de. Az önce öyle diyordum. Şimdi de şey diyorum. Alt kata bir patates tarlası mı yapsak ya? Hani bir alt kat yapıp patates tarlası.
Ben yerleşeceğim galiba ya. <laughs> Hexxit'te de yerleşeceğim sanırım. Ne var abi? Chocobo'ya biner dünyayı turlarız ya. Ne olacak yani? Gene dönüp dolaşıp evimize geliriz ondan sonra. Sıkıntı değil bence. Abi bir saniye, seni geri alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şu an meşale de sıkıntı benim için. Aslında meşalenin yenisini yapabilir miyim? Yapabilirim, evet. Evde kömürüm, 4 tane kömürüm var be sadece. Abi kömürüm yok. İlk defa oynadığım bir Minecraft'ta kömür sıkıntısı çekiyorum. İnanamıyorum yani. Kendime ihanet etmiş gibi hissediyorum şu an kendimi. Yani kendi kendimi aldattım gibi hissediyorum. Nasıl bir cümle kurdum. Öyle yani. Abi niye patlattın ikisini birden? Niye double attın? Bundan sonra var mı tarla? Bitti herhalde. Bu son tarla ya. Umarım son tarladır. Çünkü benim meşale de suyunu çekti abi. Benim meşale de bitti. Havuçları bir toplayalım. Bir rivayete göre çokobolar havuç yiyormuş abi. Havucu vereceğim, havucu vereceğim, havucu. Ondan sonra bini vereceğim üstüne. Şunları tekrar ekelim. Yalnız abi ne bereketsiz bir araziye düştük ya. Buz gibi arkadaş, milletin tarım yapmak gibi bir derdi yok ki. Milletin derdi affedersin götünü ısıtmak. O kadar soğuk ki tarım yapmayı düşünmüyor bile millet. Her taraf kar. Pes yani. Ben gideyim bari meşale yapıp geleyim, devam edeyim öyle. <clears throat> Tarlaları bu bölüm kurtarırsam iyidir abi. Bu bölüm tarlaları kurtarmakla geçsin. Hadi tamam da. Ya hacı abi bana bir maden damarı lazım böyle. Kömürü mömürü hayvan gibi bulabileceğim bir maden damarı lazım. Böyle olmaz bu. 4 tane. Tunay'ın skin yine yakıyor. Atırsızı skin'i mi? Bu ne abi? Payday'den de Payday'in atırsızları mı? Çalıyorlar abi. Çalmıyorlar mı? Payday oyunu hırsızlık oyunu. Hırsızlık mıydı? İşte öyle bir şey. Soygun oyunu kardeşim. Ay. At hırsızı cosplay. Aslında bazılarının cosplay yapmasına gerek yok. Yani adamın kendisi zaten at hırsızı gibi bir tipe sahip olduğu için bazılarında kimse üzerine alınmasın. Alınırsa da zaten beni ilgilendirmez de. Yerli yersiz tartışma çıksın istemiyorum. Oha. Patatesler. Dur toplayacağım sizi, toplayacağım. Toplayacağım da daha değil. Şöyle 2 tane daha kıralım. Tamam abi, sonra onlar erir herhalde. Erimezse de tekrardan donar. Bilmiyorum.
Güzel. Bayağı bir patates birikti ya. Ben hakikaten alt kata yerleşip kendi tarlamı mı kursam acaba? Ya düşünmüyor değilim bak. Şu an içimden geldi abi. Kendi aşağı alt katta kendi tarlamı kuracağım. Alt katta kendi tarlamı kuracağım ama benim öncelikle bir madene inip yaklaşık bir 3-4 bölüm o madende takılmam gerekiyor gibi hissediyorum. Bayağı bir madende takılmam lazım. Acayip bir şey ya. Kömür yok arkadaşım. Kömürsüz olur mu ya? Kömürsüz olmaz. Kömür, yani ekmek, su, kömür. Havayı da boş ver. Hava da gereksiz. Kömür lazım. Tamamdır. Bunları sonra pişiririz. Zehirli patates var. Zehirli patates neye yarayacaksa artık. Zehirli patatesin bir işe yarayacağını zannetmiyorum. Abi redstone. Redstone niye kömürden bol ya? Neyse. Evet ya, dur bir saniye, bir saniye. Ben kendi evimin ikinci katını tarla yapacağım falan dedim ya, aklıma güzel bir fikir geldi. Ben niye evin aşağısına doğru inmiyorum ki? Bak dışarı çıkıp yeterince yiyecek topladım. Evin bir kısmını maden inişi yapayım abi. Yani evin bir kısmından artık bir madene iniş yapalım. Öyle değil mi? Bence böyle bir şeyler yapmalıyız. Kardeş seni ne yapalım biliyor musun? Şöyle böldük. Bu taraftaki ocaklar ısıtsın seni. Zehirli patatese yapacak bir şey yok artık. Onu nereye koyacağım bilmiyorum. Ivır zıvırlığa mı koysam? Ivır zıvırlığa koyayım ya. Bir işe yaramaz da yani dursun. Havuç. Ondan sonracıma aşağıya geldik. Bu ekmek olacak bunlardan. Sonra bu. Ondan sonracıma böyle yerleştirelim. Redstone'u da alalım. Tamamdır. Şimdi asıl önemli soru. Mağara girişini nereden yapacağız kanka? Hemen evin kenarından yapmak. Evin içinde bir yerde yapmayayım ben bunu ya. Evin dışında bir yerde yapayım. Evin dışında bir yerde. Evin dışında ama aslında evimin altını da kazmak istemiyorum abi. Öyle bir şey var bende. Evimin altını kazmak istemiyorum. Bu arada bir saniye, bir saniye. Gençler bu ne? Kutsal bir şey mi acaba? Havada duruyor. Havada duruyor abi. Kutsal bir obje mi? Bir saniye. Onunla uğraşmayacağım ya, boş ver. Şu ileridekiler de çiçek falan böyle. Buranın arazisini yapan kör oldu galiba. Bu ne ya? Çok güzel tasvir edilmiş.
Hani elinizde değil de oturma organınızda harita yaparsanız nasıl yaparsınız onu tasvir etmeye çalışmışlar bence. Çok da güzel tasvir etmişler. Tebrik etmek lazım. Yumurta verme bana. Bana yumurta verme. Bunlar ne abi? Ne işe yarıyor ki bunlar? Neyse. Bizimkiler koymuşsa vardır bir gerekliliği. Abi bir dakika. Şu ekmeği yiyelim. Akşam olmadan gidip yatalım. Zaten mağaralarda yeterince örümcekle şununla bununla cebelleşiyoruz. Bir de şey olmasın şimdi. Hani gece gece yaratıklarla cebelleşmeyelim. Arkadaşlar ben bu arada bölümü burada sonlandırayım. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve muhtemelen evde bir yerde bir maden yapacağız abi. Dışarısı tehlikeli. Şimdi dışarısına yemedi de benim. Evde bir yere maden yapacağız. Sen dagger dur. Bıçak lazım olur. Evde bir yere maden yapacağız çünkü benim acayip derecede bir ayrana ihtiyacım var. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenerek, yorum yazarak ve paylaşarak destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Benden bu bölümlük bu kadar. Görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.